iki bin on beş yılının dokuzuncu ayın on birisinde benim oğlum zorla, silah zoruyla kaçırıldı. O günden bugüne kadar ne bir sesini duymuşuz ne bir haber almışız. Ne hakkınız vardı? Adama e, çoluk çocuğu peşine takıp oğlumu dağa kaçırdınız. Orta üçe gidiyordu benim oğlum. İyi insanları, zararsız insanları P K K'nın içine sokup satıp o parayla kendi oğlunu öğretmen, doktor, avukat yetiştirip ve hatta yurt dışına çıkıyor. Gelsin diyor ki senin iraden benim, benim iradem değilsin. H D P benim iradem değildir. Benim oğlum eli, eli kalem tuta, tutacağı yerde silah vermişler. Zorla kaçırılıp silah vermişler. Ben oğluma çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer sesim sana geliyorsa oğlum, hiç çekinmeden kaç devletine teslim ol. Burada sana e, devletin şefkatiyle e, hiçbir ceza vermezler. Teslim ol askerine, polisine teslim ol. Diyarbakır aileleri olarak yani biz de oraya hem katılmış bir aileyiz ve sonuna kadar da o tüm ailelerini destekliyoruz. Tabi Allah'tan umut kesilmez. Devletimizden de beklentimiz bu çocukların üzerinde biraz daha gayret göstersin. Ee, dilerim Allah'tan en yakın zamanda bir müjdeli haber verirler.
Babaannem hep onun için üzülüyor. Ona dua edip Berat Kandili'nde hep onun için dua etti. Ağladı bir de. Hep onu özledi. Abi sesimi duyuyorsan bizim için, ailen için geri dön.